Böyle olmaz bu iş. Amına kodumun. Amına kodumun kendi ayrın kalmamış işte. Kırıl git. Öf. İki tane vida sökeceğiz işte böyle. Üç günde. Allah belanı versin. Arkadaş şunu takmaya bir şey yok mu arkadaşım ya? Dur bakalım.
Evet. Arkadaşlar yüz yıllık bir vida söktük. Vida çıktı. Şimdi bir tane daha bir şey olması lazım da o neredeydi abi? Ben sizi bir durdurayım, bir çözeyim burayı. Evet arkadaşlar, söktük pedalı ama anamız da ağladı yani. Şimdi nasıl söküldüğünü, nasıl edildiğini göstereceğim ama oranın temizliğini yapacağım. Baksanıza herifler basmış, çifti geçmiş hiç. Evet arkadaşlar, bir durdurayım, bir temizliğini bitireyim şuranın. Kısım kısım gideceğiz. Arkadaşlar pedalımız bu. Bunu bir temizleyeceğiz, paklayacağız. Bayağı bir uğraştırdı. Orayı temizledik. Bayağı bir çamur çıktı oradan. Şimdi bunları inşallah. Yalnız debriyaj tel mi artık ne karnasıysa oradaki çok sıkıntı. Bunu nasıl denk getireceğiz, takacağız bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Bir durduralım yine. Çekiyor mu? Çekiyor. Evet arkadaşlar, burayı temizledim. Antipasla boyadım. Bakımını yaptım. Allah'ım yarabbim. Şöyle gördüğünüz gibi mis gibi oldu orası. Çıkan toprak da burada. Pedaldan çıktı o, yanlış anlamayın ha. Hani böyle bakıyoruz işte bizim bazı sığırlar. Bizim bazı sığırlar var ya, bazı sığırlar. Öküz gibi sadece al, bin, anasını sik, sat. Uyuz oluyorum böyle insanlara. Vallahi billahi uyuz oluyorum böyle insanlara. Arkadaş alıyorsan temizliğini yapacaksın bu arabanın ya. Bakımını yapacaksın. Öküz gibi binmeyeceksin ya.
Ondan sonra yolda kalıyor. Kalır tabii anasını satayım bu araba. İyi bile gitmiş. elli, elli sene iyi bile gitmiş bu araba. Öküz gibi binmişsin sadece. Bir de ağzını yüzünü boya, gazla. Allah'tan bilerek aldım. Her yerini bilerek aldım yani. Çarını, çürüğünü, bokunu, püsürüğünü bilerek aldım. Ben dedim bu arabayı yaparım. En azından dedim büyük kazası yok, bir şeyi yok. Yamulmamış yani. Arabanın hatları, çizgileri sağlam. Ama böyle delleniyorum ya böyle bir şey yaparken. Ustalara da hak veriyorum. Şimdi iki tane vidayı üç, üç saatte söktüm. İki tane vida ya. Vidalıktan çıkmışlar ama. Ha tamam, kalkıp da orayı vidayı sök temizle, temizleyip takacak halin yok. Vidanın haline bak. elli yıldır herhalde ellenmiyor buna. Hiç mi işin olmadı arkadaş orada ya? Hiç mi arabanın içini süpürmedin ya? Sadece yıkadın geçtin mi öküz gibi? Vallahi çok sinir oluyorum böyle insanlara. Arkadaş böyle binmeyin ya. Vallahi at arabasına biner gibi binmeyin şu arabalara ya. Biraz eliniz bez tutsun. Süpürge tutsun, bir şey tutsun ya. Pedalı da çıkardım burada mis gibi boyadım. Kurumaya bıraktık. Ya bu, bu bir daha bir buçuk saattir uğraşıyorum neredeyse. Beş dakikada sökeceğim bir daha ben bunu eğer orada bir işim olursa. Oldu gaz teli koptu. Debriyajın bilmem neyi koptu. Frenle alakalı bir şey yapılma kalksa beş dakika. Ha şuraya ellere bak. İki tane vida söktüm. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Biraz gerçekten bakın ya şu arabalara. Hele ki bu arabalara yani. Bu arabalar nedir? Son model arabalar değil. iki bin yirmi model araba değil. elli senelik araba. Bu arabanın bir yerlerini kurcalamazsan, temizlemezsen, bakmazsan, yağlamazsan biter bu araba. Vallahi hayret ediyorum ben nasıl gelmiş bu yaşa bu araba. Öf, vallahi bir tane pedal takacağız. Burnumdan geldi yani. Vallahi burnumdan geldi yani. İki saatte şimdi takarız bir de. Heh, bir şunu takacağız. Özendik dedim doğru düzgün olsun, ayağımızın altında bir böyle gidiyor bir böyle gidiyor pedal. Adam gibi şunu takalım dedik. Vallahi bu kadar uğraşacağım bilseydim bir kere daha düşünürdüm. Yapayım mı yapmayayım mı diye. Ayıp ya. Adama da iki tane laf söyledim mi zoruna gidiyor arkadaş. Aldığım öküze.
İki tane laf söyledim, zorunuza gitmesin arkadaş. Ben de araba satıyorum. Ben de araba sattım. Bu arabayı almadan önce bir araba sattım. Adam bana dua ediyordur. Adam bana dua ediyordur. Neresine ellesen temiz çünkü arkadaş arabanın, ben adam gibi bakıyorum arabama. Ben sadece yıkayıp geçmiyorum. Kimi onu da yapmıyor. Sığır gibi biniyor sadece. Vallahi hani yok arkadaş, video da yok Türkiye'de. Var gavurların dalgaları. Yok alt yazıya çevir, yok bilmem nereye çevir, öyle seyrediyoruz. Bizim bizde de var bu araba, biz de biniyoruz. E arkadaş, merak olan herif açsın baksın, öğrensin, görsün, yapsın diye uğraşıyorum. Bu da daha işimi uzatıyor. Ya aman çekiyor mu? Aman kamera yamuldu. Aman bilmem neresi yamuldu. Aman burayı görüyorlar mı acaba? İki tane vida söküyorsun kerameti. Şimdi takarken göstereceğim. Çünkü sökmesi harbiden delirtiyor. Hem darmadağın her yerde bir şey. Şimdi söke, takarken hepsini göstereceğim mis gibi. İki tane vida tutuyor kerameti. Söktüğüm pedalı. Bir tane ne o? Gaz teli. Gaz telini tutturacağız. Göstereceğim zaten onları da. Bir devreye sıkıntılı, onu bilmiyorum nasıl denk gelecek o dalga. Orada abuk subuk yere bırakmışlar onu da içeride. Bir tane kanca gibi bir dalga var. O kancaya o orası nasıl denk gelecek bakalım, deneyeceğiz. İki saatte onunla uğraşırız. Neyse burada bir durdurayım, derlendim. Sürdüğüm antipasta bir kurusun. Takmaya başlayacağız bakalım. Allah yardımcımız olsun.